Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sokak dövüşünde bilmemiz gereken en kritik şeyler nelerdir bunları göreceğiz. Dövüşün hemen öncesinde ve dövüş anında olmamız gereken duruş, bakış açımız, kol ve ayaklarımızın durumu. Bunlardan size kısaca bahsedeceğim. Öncelikle bizim bilmemiz gereken şey dövüşten olabildiğince kaçınmamız gerektiğidir. Çünkü sokak dövüşünde profesyonellik veya işte belli bir yıla kadar çalışmış olmak bir yere kadar her an her şey olabilir. Rakipte bıçak olabilir, sopa olabilir, bilemiyorum. Pek çok durumla karşılaşabiliriz. Biz zaten olabildiğince dövüşün olmamasına yönelik çalışıyoruz. Fakat kaçınamayacağımız bir durum varsa, kendimiz en azından orada kendimizi müdafaa etmek durumundaysak bilmemiz gereken çok önemli şeyler var. Mesela bir göz kontağı. Rakip eğer gözünü kontrol edebilirsem ve eğer ona karşı kararlı bakabilirsem bir benden belli bir nebze çekinecektir. İki, göz kontağı ne işe yarar? Eğer ben ayağına bakarsam rakibin, buradan yüzüme gelen şeyi göremem. Ama eğer ben rakibin gözüne kontrolü kurarsam, ayağından icabında bir şey yaptığı zaman ayağını görebilirim. Yani sizin de fark ettiğiniz gibi göz kontrolü birinci mesele. İki, burada bizim vücudumuzun pozisyonu. Ben kollarım burada yan, bacaklarım açık durmuyorum. Ağırlık merkezimi arkaya alıyorum. Kuvvetli ayağımı arkaya atıyorum. Ve olabildiğince kollarımı da kendi üzerimde bağlı tutuyorum. Yani bir tane kolumu aşağıdaki defans için, bir tane kolumu da yukarıda kendi boynumun ve başımın korunması için tutuyorum. Rakip bana icabında bıçakla geldi. Çekti bıçağı. Ben buradan ilk alttaki kolumla olabildiğince blok yapıyorum. Kontrol ettim, içeri girdim. Veyahut burada üstteki elimin önemi. Rakip bana icabında düz yumruk vurdu. Olabildiğince onu ben yakalıyorum. Buradaki duruşumun önemi hızlı gelebilecek ummadığım vuruşlara karşı beni savunmada rahat bırakacak. 2. Üzerime geldi, bana hakaret ediyor rakip. Adam gergin. Ben aynı şekilde olabildiğince kendimi rahat bırakıyorum. Duruşumu bozmuyorum, gözlerinde kontağım var, üzerime ilerliyor. Benim vücudum rahat. Ama burada önemli olan şu var. Rakip size küfretti mi, bağırdı mı? Siz buna karşı rahat olmanız gerekiyor. Çünkü gerginlik, sinir hali bir, vücudu kasar. Daha önceki dersimizde de söyledik. Bizim üzerimizde gerginlik olması darbe yediğimiz zaman bize ciddi zarar verecektir. İki, biz dövüş anı olabildiğince hakim olmaya çalışıyoruz. Eğer gergin olursak hakimiyeti kaybederiz. Geri çekilirken ellerimi açıyorum. Buradaki blok buraya açılıyor, buradaki buraya açılıyor. Ellerimle olabildiğince durumdan kaçınıyormuş gibi bir görüntü veriyorum. Rakip üzerime hücum etti.
Artık bir iki adım attım. Kaçış yok. Ben ona bir tane iç vuruş veya icabında baktım kaçınamayacağım. İçeri girdim. Kontrol ediyorum rakibi. Ve geri kaçınmam benim nefsi müdafaa yaptığımı, yani haklı olduğumu aslında ispat eder. Vururken de icabında eğer lisanslı sporcuysanız silah hükmünde olacağı için vuruşunuz şöyle bir şey diyebilirsiniz. Rakip geldi, vuruyorum. Aman abi vurma. Aman gözünü seveyim. Çevrenizdeki insanlar duysun. Desin ki ya adam haklı kardeşim. Adam hem vurma dedi hem vurdu. Yani hem vurma dedi hem de üzerine geldi karşısındaki vurdu. Olur. Haklı çıkarsınız ki zaten dövüşten kaçınan birisi olarak biz haklıyız bu noktada. O yüzden bunlar bizim için çok kritik şeyler. Bugünkü dersimiz de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.